Ah dağlar karlı dağlar, gelmez mi benim yazım? Ah dağlar karlı dağlar, gelmez mi benim yazım? Eller yarım diyende benim dolar boğazım, benim dolar boğazım. Eller yarım diyende benim dolar boğazım. E ormanlar ormanlar yazılı fermanlar. Aradım bulamadım dertlerime dermanlar, dertlerime dermanlar. Aradım bulamadım dertlerime dermanlar, dertlerime dermanlar.
Sağ olasın Davut dayı. Sen bizi ne gördün ne de bildin.
Öyle olsun koçum. Ama ben bu işi hiç sevmedim, onu da biliyorsun.
Gel, gel aslan. Haydi dayı. Görüşürüz. Haydi, haydi.
Bak bizi koy otobüse gidelim. İnsanların başı belaya girecek.
Vedat otobüs garını boş bırakır mı sanırsın?
İnsanların da canı yanacak. Seni yaşatmayacak.
Sana fikrini sorunca söylersin. Şimdi şu elinin icabına baktıralım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kötü mü?
Daha da şişmiş. Kızarmış da. Çok canı yanıyor mu?
Alışkınım ben.
Hadi sen içeriden biraz daha fındık getir aslanım. Ne kadar alışkınsın. Nefes. Nefes! İyi misin?
Orada az uçuyor.
Ama şurası fena. Doktor şart bu parmaklara.
Doktor olmaz. Doktora gidemem.
Anne bak, bitti resim.
Bakayım anneciğim. Ben boğuldum da Tahir bana suni teneffüs yapıyordu.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Azar kızım. Geç buyur.
Suni teneffüs.
Nasıl oldu bu?
Soru yok dedik dışarıda Nazar. Kırık işte. Bak çaresine.
İhtisas mı yapayım geleyim bakarım. Abi ben ortopedist değilim, doktor bile değilim. Hemşireyim hemşire.
İyi ki dedin Nazar. Öğrenmiş olduk. Bak şimdi çaresine.